İş Bankası kartınızı kullanarak internetten alışveriş yapmak mı istiyorsunuz? Bunun için öncelikle İş Bankası internet alışverişine açma işlemini gerçekleştirdiğinizden emin olmanız gerekiyor. Kartınızı eğer online alışverişe açmazsanız ödeme sırasında işlem başarılı bir şekilde gerçekleştirilmez. Bu da alışverişi sorunsuz bir şekilde yapamamanıza sebep olur. Online alışveriş deneyiminizin eğer kesintiye uğramasını istemiyorsanız rehberimizde yer alan sadece birkaç basit adımı takip ederek kartınızı internet alışverişine açabilirsiniz. İş Bankası internet alışverişine açma adımları. Türkiye İş Bankası'nın İşcep uygulamasını açın. Uygulamanın alt kısmında yer alan 3 çizginin üzerine basın. Kartlar bölümüne girin. Sayfayı aşağı kaydırın ve kart ayarları bölümüne gidin. Kullanım tercihlerini seçin. İnternetten alışveriş kısmındaki yurt içi ve yurt dışı seçeneklerinden hangisine ihtiyacınız varsa onu etkinleştirin. Türkiye İş Bankası'nın müşterisi olarak kartınızı eğer internet alışverişine açmak istiyorsanız öncelikle İşcep uygulamasını açmanız gerekiyor. İŞCEP uygulaması yüklü değilse Play Store ya da App Store üzerinden uygulamayı hızlıca yükleyebilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra hesap bilgilerinizi girerek giriş yapın. Uygulamanın alt kısmında bulunan 3 çizginin üzerine basıp Kartlar bölümüne gidin. Sayfayı biraz aşağı kaydırdığınızda kart ayarları seçeneğini göreceksiniz, bunun üzerine dokunun. Ardından kullanım tercihlerini seçin. İnternetten alışveriş kısmında yurt içi ve yurt dışı olmak üzere toplamda iki seçenek göreceksiniz. Yurt içi alışveriş yapacaksanız yurt içi, yurt dışı alışveriş yapacaksanız yurt dışı seçeneğini etkinleştirin. Bu adımları uyguladıktan sonra kartınız internet alışverişine açılacaktır. O herhangi bir online alışveriş sitesinden dilediğiniz ürünü sipariş edebileceğiniz ve ödemeyi kartınızda yapabileceğiniz anlamına geliyor.